Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda L P G regülatörünü söktüm. Ee, içeriğini size göstermek istiyorum merak eden arkadaşlar için. Gaz geçişi olan yer burası. İçinde bir şöyle bir membran var arkadaşlar. Şöyle bir membran var. Şöyle bir yay var. Şöyle de bir kapağı var. Ayar yapılan yerin içinde o-ring var. Sekman var arkadaşlar. Şu şekilde. Arka kapak da bu şekilde zaten. Arka kapağın arkasındaki conta da bu. Şu şekilde arkadaşlar. Suyun geçiş yaptığı yerde burası zaten. Zaten water yazıyor. Buradan giriş çıkış su, su geçiyor. Kanal geçiyor. Şöyle bir detay vereyim size arkadaşlar. Şurada bir tane delik var. Siz üstten ayarı yerini çevirdiğiniz zaman buradan gaz geçişi biraz daha fazla oluşuyor. Şurada da bir ısı sensörü var. Bu da ısı sensörü arkadaşlar. Yani ısının ayarlandığı, L P G'nin ne, hangi ısıda ne zaman geçeceğini bilgisayardan ayarlandığı soketi var. Buradan da açma kısma yeri var arkadaşlar. Vana yeri var. L P G giriş çıkış boruları var burada da arkadaşlar. Ee, şöyle bir husus var. Şöyle bir membran var arkadaşlar. Bunu e, böyle bir yay var. Bu sökerken bu yaya dikkat edin. E, direkt yani e, uzun süre gergin durduğu için fırlıyor. Hani ilk açtığınız zaman. Şöyle de bir durum var arkadaşlar. Antifriz kullanmayı ihmal etmeyelim. Benden önceki e, araç sahipleri e, antifriz kullanmamışlar. E, durum bu. E, böyle bir durum oluşmuş. Ama ben yaklaşık e, beş yıldan fazladır ben kendim kullanıyorum aracı. Kırmızı organik antifriz kullanıyorum kendim. Ee, özen gösteriyorum antifriz kullanmaya. Ee, kullanılmamasının sonucunda da böyle bir durum oluşuyor arkadaşlar. Bu conta zamanla buradan yiyor. Yani ısı gördüğü için, sıcak suyu, ısıyı gördüğü için, soğuğu gördüğü için bu conta buradan atıyor. Bu kenarlardan artık su vermeye başlıyor. Geç çalışma yapıyor. Yakıt tüketimi artıyor. Biraz daha e, basınç kaybına uğruyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunların sökümü nasıl derseniz üst alyenler onluk onluk e, cıvatalar. E, üstte T otuz veya kırk olması lazım. Tam at, e, at, anımsayamadım şimdi. E, alyen var arkadaşlar. E, alyen takımı aldığınızda zaten göreceksiniz. E, direkt çok rahat açılıyor. Ama yaya dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar.
Burada da yine e, onluk cıvatalar var üzerinde. Hemen arka kısımdaki vida yerlerinde, yani şuraya denk geliyor arkadaşlar. Şu kısma denk geliyor. Bunlar da onluk. Tam ortadaki şu orta kısımdaki e, vida da sekizlik arkadaşlar. O da şu arkadaşlar. Böyle bir durum var. E, merak eden arkadaşlar için video çekmek istedim. E, bilginiz olsun. Ha, bu regülatörü komple değiştirmenize de gerek yok. Onu da söyleyeyim, belirtmek isterim. İçini temizledikten sonra arkadaşlar e, bunlar kit olarak satılıyorlar. Tamir kiti olarak satılıyorlar. E, e, uygun bir maliyete satılıyor. Bunu alıp kendiniz takabilirsiniz. E, tekrardan e, kullanabilirsiniz. E, gerekli güvenlik önlemlerini aldıktan sonra arkadaki e, gaz vanasını kapatıp arkadaşlar, gaz geçişini, girişini engelleyip o şekilde bunun değişimini yapabilirsiniz. Kendiniz yapamazsanız da uzman birinden yardımcı yardım alabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayalım arkadaşlar ki kanalımız daha farklı içeriklerle e, sizlerle olsun. İyi seyirler diliyorum. Görüşmek üzere.